Evet sevgili arkadaşlar, yine çok güzel bir günün sorusuyla karşınızdayım. Bakın ardışık sayılarla ilgili. Diyor ki bize bir kağıtta yazılı olan iki basamaklı ardışık beşlik doğal sayıdan her birinin rakamları toplamı tahtaya yazılıyor. Sonra tahtaya yazılan beş sayıdan toplamının kırk iki olduğu görülüyor. Buna göre diyor en büyük sayının diyor rakamları çarpımı kaçtır? Şimdi biz beş tane ardışık sayı yazacağız. Bakın burada o zaman tek sayılar olacaksa bir, üç, beş, yedi, dokuz sayıları olmalı değil mi? bir, üç, beş, bakın yedi ve dokuz sayılar olmalı. Şimdi bunun yani yazılımı nasıl olabilir? Mesela şöyle düşünelim. Biz bu sayıyı A bir, bakın A üç, A beş, A yedi, A dokuz diyerek düşünebiliriz. Ya da bu sayı mesela bir yerde atlıyor olabilir. Hani A dokuzdan sonra başka bir sayıda geliyor olabilir. Şimdi eğer ki ben bunu hani gelmiyor gibi düşünsem, bu mantıkla düşünsem ben bunların hepsinin rakamlarını toplayacağım. Bakın bunların rakamları toplamı. Burada beş tane A var, beş A. Peki bir, üç, beş, yedi, dokuzun toplamı ne oluyor? yirmi beş oluyor. O da eşittir kırk iki olduğu için at bunu karşıya. Bakın beş A eşittir. Kaç oldu? on yedi olmuş oldu. Doğru mu? Bakın on yedi. on yedi beşe bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman benim yani bunun bölünmesi lazım. Demek ki buradan hani atlayan bir sayı var. Yani atlama dediğim olay şu. Mesela burada şöyle düşünelim. Hani A bir değil de yani A bir değil işte atıyorum A dokuzdan sonra B bire geçiyor gibi düşünelim. Yani başka bir sayıya geçiyor. Yani şöyle düşünüyorum. Bakın A bir, A üç, A beş, A yedi, A dokuz bu yok. Mesela B bir. İşte atıyorum bu yok. Mesela nedir? B üç olmuş oluyor gibi düşüneceğim. Niye ben bunu böyle yazdım? Çünkü burada bakın iki tane sayının eksilmesi lazım. Yani aslında burada şöyle düşünelim. B sayısı A'dan sonra mesela yirmi dokuzdan sonra ne geliyor? otuz bir, otuz üç ya da atıyorum kırk dokuzdan sonra elli bir gibi düşünün. Yani dört, beş onlar basamağı, yani B dediğim ne? A artı bir, bakın A artı bir. İki tane sayı gelmeli ki hani bana iki tane sayı lazım. iki lazım. Çünkü on yedi değil de on beş olsun. O zaman ben bunları toplarsam bakın burası ne geliyor yine? beş A artı yirmi yedi olmuş oluyor. Ve bu kırk iki. Atın bunu karşıya. beş A eşittir on beş. A ne geldi? Tabii ki de üç geldi. Yani sayılar şunlar olmuş oldu. Bakın otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir ve kırk üç. Bizden istenen ne? Burada en büyüğünün rakamları çarpımı dediği için de cevabımız da geliyor. on iki, yani C seçeneği olmuş oluyor. Güzel bir soru. Bir sonraki sorumuza görüşürüz. Hoşça kalın.